Arkadaşlar em, bu arada bugün Brawl Stars oynuyoruz. Sonunda beklenen şey geldi. Brawl Stars'ta neydi? Yumurta etkinliği geldi. Art, bu arada Kemal bunlar gidiyor bir şey göster ne göstereceğimi söyleyeceğim. Bu sadece e, Brawl Stars'ta eğer bazı olmayan bazı olmayan kişiler izlesin. Bazı olan kişiler zaten anlar ne olduğunu. Arkadaşlar, canavar yumurtası diye bir teklif geldi. Ben bunu ücretsiz aldım. Alındı. Bu arada bu etkinlik yirmi saat on bir saat yirmi gün on bir saat sonra gidiyor. Bu arada buradan da yumurta şanslarına bakabiliyorsunuz. Yumurta şansları e, Rare, e, Ender yüzde elli, Süper Ender yirmi beş, e, Destansı on altı, Gizemli altı, Efsanevi üç şansla çıkabiliyor yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Bu arada burada da altın haftası diye bir şey var. Buradan size ücretsizce kutu ve e, kutu diyorum yani. Para hediyesi ve altın veriyor. Yani bu kadardı. <laughs> dört K kupa yol teklifi. Yok istemem. Zaten bütün elmaslarım gitmişti. Hatırlıyorum ne olduğunu. Oğlum bende elmas yok. Bu diyor ki bin altın ister misin? Oğlum elmasım yok, elmasım. Bu arada ben üç karakterimi em, mutasyonladım. Biri Colt, iki Tick, üç El Primo. Var ya, şunu söyleyeyim, Tick'le Knockout'a girin, her zaman kazanıyorsunuz. Onu da söylemesi. Tick'le her zaman oyuna girin, kazanıyorsunuz. Onu da söyleyeyim sizlere. Bir de ben dört bin kupayı geçtim. Bu arada mutasyon bir dakika. Tick ve öldük. Mutasyonun sesini ben kapatayım. Arkadaşlar mut Tick'te eğer mutasyon gelirse şöyle oluyor. Hani var ya, ultisini kullandığımızda bir kafa çıkıyor ya. Mutasyon olunca ondan üç, iki tane daha çıkıyor abi. Yani üç tane çıkmış oluyor. Onu da söyleyeyim yani.
Yani güzel bir şey aslında. Bu arada abi şunu söyleyeyim orada yirmi Nisan yok yirmi Mayıs'ta bu, bu etkinlik bitiyor. Onu da söyleyeyim. Galiba e, Supercell söylemiş olabilir Brawl Talk, Brawl Talk'ta galiba. Galiba ama ben bilmiyorum he. Neyse. Ben neyse inşallah kaybetmeyiz de. Bütün şeylerim gitmez. No, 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 no. Eyvah. Lan senin ta av... Sen ta Allah senin ben ne yapmasın. Lan ulan ya. Of, kaybettik. Ama işte neyse. Bu kadar kupa oldum. Bu arada şunu önereyim sizlere. Arkadaşlar Brawl Stars zaten Brawl Talk Brawl Talk Brawl Talk'ta dediler ki çevrim içi olan kulübe girin. Niye mi? Çünkü bakın iki yüz elli tane yumurta açarsınız size beş elmas, beş yüz tane yumurta açarsanız on elmas, yedi yüz elli tane de açarsanız on beş, bir tane açarsanız yirmi beş elmas, en sonunda da kostüm ol, kostüm veriyor. Onu da söyleyeyim yani sizlere. Orada hani gösterdim ya. Bir dakika. Buraya. Olan kişilere baz yerine yüz kredi veriliyor. Ben, ben kaç videolarını gördüm de on, öyle biliyorum. Neyse ben biraz daha oynayayım. Ben niye Poco'da zaten e, aks, aksesuar mıydı ya? Yok. Neydi ismi unuttum. Mutasyon mutasyon. Ne onda mutasyon vardı ya. Keşke bana da bir gelse. Neyse. No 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 no. Bunu sonra kullanacağım. Yes. Bir kişi öldükten sonra ben bunu kullandım. Hemen kullan, hemen. Yes. Taktiğim işe yaradı.
Neyse çıkayım direkt oyunun seslerini açayım.
Resuscitation is my vocation. Birdie, birdie, birdie.
Bu arada muta, bu mutasyon sadece şimdi arkadaşlar bu mutasyon şey sadece elmas kapmaca, Dino, yeni gelen etkinlik Lev ve e, Nakav'da var.
Time to make a splash.
Bu neydi ismi ya? Ee, neyse. Etkinliklerde de ım, o yumurta şeyi doldurunca size mesela diyeyim hep, hepsinde kazandınız. Size altı yumurta veriyor. Kazanç şeylerden.
With the whistle.
Neyse. Ben videoyu kapattığımdan haberim yok. Lan. An orada. O şeylerden gördüm de. O, bu arada benim canım kaç. İlk beni rahatça öldürebilir. Öldürebilir. Allah senin ben ne yapmaz. Var ya niye bıraktı mutasyon vardı ben anlamadım he. O mutasyon bana gelmeliydi. He. Of of. Çoğu kişi galiba bunu anladı. Ben hemen e, yavaştan şeyleri koyayım. Lan Allah senin ne yapmasın lan. Gel lan. Öldüreceğiz. Son bir engel kaldı. O da Rico. Rico da yani güçlü bir karakter sayılmaz. Senin ben ta avradına. Vallahi en sonunda ben de baz alacağım he. Ya da El Primo'ya koltuğu mu alsam? Bilmem. Ben onlardan birisini almayı düşünüyorum. Hayır.
Don't mess with the whistle.
Yes. Godzilla şehir yıkımı. Neyse. Hmm. Böyle gitmem gerek. İlerledim lazım. Tamam seviye atladım. Ben onun ihtimalle gelmesin. Ne? Davet edildim. Bana. Neyse. Bu arada ben sabah video çekmiştim ama video video, video koyamadım çünkü on yedi dakika oldu. Ben sana video koymuştum. O video yüklenmedi. Kötü oldu. Koy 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 hemen.
Lan tüh. Keşke onları diğer maça çıkarım. Ne? Bu arada bırakta falan e, inşallah mutasyon yoktur, yoksa kaybederim. Ne? El Primo gel gel. Al bunların tadını ye. Allah senin belanı versin El Primo. E, bize El Primo yıkacak, bilginiz olsun. Allah senin belanı versin. Bırak. Ben kendimi tutuyorum vallahi, neyse. Tüh be. Neyse, yani video bu kadardı. Sağa sola ilk video çekiyorum. Onu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.